Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic, Mantra, Omcoin, Bitcoin ve Ethereum üzerindeki son dakika gelişmelerini inceleyeceğimiz bir genel kriptoya bakış videosu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız diyerekten başlayalım. Ve video öncesinde önemli bir duyuruya değinmek istiyorum. TrumpAI ön satışı açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle inceleme ve alım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. 0,019 dolarda fiyatları şu anda devam ediyor. Listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonrası güzel kazanç fırsatları platform bizlere sunuyor. Detaylı inceleme videosu da yine açıklamalar kısmında bulunduğunu belirtelim. Ve ekstra olarak arkadaşlar Twitter kanallarında da yine Binance ile birlikte görüşmelerin yapıldığı söylentiler, tweetleri bizlere paylaşılmış durumda. Yani yakın zamanda Binance başta olmak üzere diğer borsalardan birinde listeleme haberlerini görmemiz çok yakın olabilir. Sizler de bu fırsatları değerlendirmek isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle inceleme ve alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Baktığımız zaman LUNC tarafında bildiğiniz üzere her ay başı olduğu gibi Binance yakımları geldi. Binance yakımları Mayıs ayı içerisinde de devam etti ve Haziran ayı içerisinde de devam edecek arkadaşlar. Binance'ın desteği bu olay için önemli ve Binance'de 3 adet cüzdan arkadaşlar beyaz listeye almak için önemli bir teklif gerçekleştirildi. Bunun da onaylanması bekleniyor. Luna Classic'in en büyük destekçilerinden biri olan Binance ile birlikte önemli işler yapması uzun vadeli planlar için gözüküyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar Omcoin'e geçelim. Omcoin'de beklentilerin altına doğru giden bir fiyat 4.043'e kadar gerilemiş durumda. 0,5'in altına gerilemesiyle birlikte bir panik ortamı yaratıldı. Yatırımcıların akıllarında soru işaretleri var. Bu çok doğru. Çünkü 150 milyonluk bir yakım gerçekleşti arkadaşlar. Tabii bunun da yakımların fiyatlara yansımaması önemliydi. Geçtiğimiz günlerde CEO konuşması Token 2049 ile birlikte gerçekleşti Dubai etkinliğinde. Ancak bunların da fiyatlara pek etkisinin olmadığını görebiliyoruz. Ancak CEO'nun hala buna yönelik çabası, inşa çabası, şeffaflık ve güveni kazanmaya yönelik iddiaları ve çabaları bizler için ciddi anlamda önemli ve değerli olduğunun da altını çizelim. Hızlı bir şekilde Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafında 97 bin 98 binlere kadar dün fiyatların geldiğini görüyoruz. Hedeflerin 100 bin dolar olduğunu artık sık sık rahat bir şekilde ulaşabileceğini de dile getiriyoruz. Çünkü ABD ve Çin tarafında gümrük vergilerine yönelik önemli gelişmeler, anlaşmalar gerçekleşiyor. Ve bunun yanı sıra Trump'ın da yine önemli hamleleri var. Bitcoin alımı işlemleri var ki senatörden de yine 1 milyona kadar Bitcoin satın alımını desteklediğini açıklayan Trump'a yönelik destekler bulunuyor. Bunlar ayrı ayrı bizler için çok değerli ve önemli arkadaşlar. Bu projeler bizler için önemli.
Ekstra olarak şunu bahsetmek isterim arkadaşlar. Ethereum kısmına bir bakış yapalım. Çünkü Ethereum her ne kadar fiyatlar oynasa da bir fiyat belirsizliğiyle karşı karşıya ve baktığımızda burada önemli açıklamalar gelmiş durumda. Yatırım şirketi Two Prime'ın Ethereum ile elde ettiğimiz başarıya rağmen firma olarak bundan sonra yalnızca Bitcoin varlık yönetimi ve borç verme faaliyetlerine odaklanmaya karar verdik açıklaması bizler için ciddi anlamda önemli oldu. Çünkü Ethereum'un istatistiksel işlem davranışı, değer önerisi ve toplum kültürü artık ilgilenmeye değmeyecek bir noktada başarısız oldu. Ve Ethereum'un başarısız mı oldu söylentileri, Ethereum bitti mi iddiaları bizler için gündeme gelen diğer haberler arasında yer aldı. Çünkü 2-3 yıldır fiyat aralığı, hatta fiyat şu anda 2-3 yıl önceki değerden daha aşağıda olması yatırımcıların akıllarında soru işaretleri bırakıyor. Ethereum üzerine farklı farklı iddialar varken bazı destekleri de görebiliyoruz. Bunlar bizler için önemli arkadaşlar ki baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum destekçileri de çok fazla. Özellikle 7 Mayıs tarihi sonrasında fiyatlarda bir artış beklentisi ve Ethereum'un da tekrardan bir yukarı yönlü beklentilerinin olduğunu burada bizler sık sık görebiliyoruz. Bu detaylar bizler için ayrı ayrı önemli arkadaşlar. Gelişmeler bu şekildeyken son olarak Trump AI'dan yine bahsetmek istiyorum. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle inceleme ve alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bizler de aktif olarak projenin içindeyiz. Yatırımlarımızı yaptık arkadaşlar. Dediğimiz gibi video başında listeleme görüşmeleri Binance borsası ile sürüyor. Diğer borsalarla da sürüyor. Yakın zamanda borsa listelemeleri görebiliriz. 0,019'a alıp listeleme sonrası güzel kazanç fırsatları platform bizlere sunduğunu da ekstra olarak belirtelim. Listeleme sonrası aldığımız tokenları satabileceğimizi, borsalara çekip borsalara aktarıp çekebileceğimizin de altına değinelim. Önümüzdeki günlerde daha detaylı incelemeler de gelecek. Takipte kalabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, video like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra olarak da kanalımıza katıl kısmından katılabilirsiniz. Bunu da ekstra sizlere söylemek isterim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.